Arkadaşlar bir tane de Taşkent Caddesi başlıklı video yapalım arkadaşlar. Bişkek Caddesi, Azerbaycan, Kazakistan Caddesi derken maşallah Türk Cumhuriyetlerinin hepsinin ismi var yani. Aşkabet Caddesi'ne de hep 7. Cadde diyoruz ama sonuçta yani hatta en ucundaysak Asıl Türk Caddesi diyoruz çünkü o caddeyle birleşiyor. Neyse. Şimdi Azerbaycan'dan bayağı bir izleyicimiz var. Yani bir ara Özbekistan'dan da izliyorlardı o zaman. Eski Rus elçiliği var ya Ankara'da arkadaşlar. Yani biraz Talat Paşa Bulvarı'nda işte şu Altındağ Belediyesi'ne yakın. Oradan ben bir ara bu savaşla ilgili falan videolar yapıyordum. İşte Rusya-Ukrayna savaşı falan. Özbekistan'dan bayağı izleyen olmuştu. Rusya'dan da izleyen olmuştu. İşte özetle Türk Cumhuriyetlerinden izlenmek isterim aslında. <clears throat> Bu bahaneyle yani Taşkent. Evet. Burada işte yani Tacikistan dışındakiler hep Türk Cumhuriyeti işte o bölgede. Kazak, Kırgız, Özbek, Türkmen, Azeri. Hepsinin ismi var yani burada. Bişkek 5. isimmiş, onu anladım. İsmiyle de uyumlu. 5 Bişkek arkadaşlar. A 1 Aşkabat muhtemelen çünkü hep gittiğimiz yer değil mi? Taşkent, başkent gibi bir isim. Taşkent'i de B yapalım. 2. Evet. 3 ile 4'te Azerbaycan ve Kazakistan olsun. Zaten ülke ismi olarak geçen bir tek onlar var yani. Diğer üçü başkent olarak geçiyor. Bişkek, Aşkabat ve Taşkent. Evet. Bişkek 5.
Dur şey yapma, öyle düşünmedim.
Evet. 2 artı 3 yani. 3 başkent ismi, 2 ülke ismi. 5 Türk Cumhuriyeti ile ilgili caddeler var burada. Ama Azerbaycan hep böyle aklımızda olan bir yer. Bir de gerçekten o cadde bayağı uzun yani. Evet ya, Azerbaycan dediğimiz 3. cadde. 3. cadde çok uzun yani. Şeyi de geçiyorsunuz artık, alüminyum bildiğiniz uzunluğa ve anlam yani bu buradaki önemine göre vurgularsak arkadaşlar. Evet. Azerbaycan zaten 3. cadde olduğuna göre oraya 3 diyelim. Bak çok kolay oluyor. 3 Azerbaycan. Evet. Azerbaycan Caddesi. Bak bir sonraki cadde. Ondan sonra 2'ye Aksoy diyorlar zaten. 1 Taşkent. 1 ile 3'ün zaten numarası belliymiş. Tamam mı?
Biz burada 5. cadde diye bir şey yok. 5 Bişkek'te kalabilir yine. Evet, uyumlu oldu. 5 Bişkek olsun. Evet, ikinci caddede yakın olduğu için yani 7. caddeye bir şekilde bittiği yer 2'nin bittiği yerden 7 başlıyor. Aşkabat'a 2 diyebiliriz aslında. 1, 2, 3, 4 otomatikman Kazakistan zaten 4. cadde ya. Bu çok uyumlu oldu. Bak bunu hatırlamadığımız için problem çıktı. Zaten Kazakistan Caddesi'ne 4. cadde diyorlar arkadaşlar. Kazakistan Caddesi 4. cadde. Taşkent 1, Azerbaycan 3. Tamam mı? 1, 3 ve 4 zaten verilmiş numaralar. 5'e Bişkek dedik mi geriye 2 kalıyor. 2 Aksoy ama devamında Aşkabat oluyor. Aynı harften devam ettiği için 5 Türk Cumhuriyeti'ni temsil eden 5 caddeyi açıkladık size. Evet. Bahçeli Evler. Bahçeli Evler'de Türk isimleri diyebiliriz. Bahçeli Evler'de evet Türk evet Türk devletleri, Türk toplumları, evet, yani biraz milliyetçi isimler böyle yani bunun özetini çıkardık arkadaşlar. Bahçeli Evler'in önemli caddeleri de diyebiliriz. Bahçeli Evler'in en anlamlı ve en önemli, Bahçeli Evler'in en anlamlı ve en önemli caddeleri. Bu güzel oldu. İyi günler. Bye.